Evet değerli arkadaşlarım, yine kanalımızda yepyeni bir ürün tanıtımını ve kutu açılışını yapacağız. Yine Sunix her zamanki gibi çok şık bir kutuda ürünler. Bugün bayağı kutu tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Evet. Kulaklık konusuna bugün bu ürün Sunix SX52. Gördüğünüz gibi 5 rengi var arkadaşlar. Beyaz, mavi, turkuaz, gri diyebiliriz. Pembe ve siyah. Bugün şöyle bir beyaz ürünü kontrol edelim. Bakalım. Üründe Bass Buster özelliği var diyor. Yani çok kalite bir ses çıkışı var diyor. Kırmızı, siyah, blue, white, rose, grey seçenekler mevcut. Ürünün ses kalitesini de şimdi kontrol edeceğiz. Gayet şık bir kutudan SX52 çıkıyor arkadaşlar. İçeride ne var? Gördüğünüz gibi yine her zaman gibi Sunix kalitesinde garanti belgesi, mikrofonlu bir butonlu aux kablosu, bir ucu kapalı ve kulaklık. Gördüğünüz gibi gerçekten arkadaşlar şık şık bir kulaklık. Aux girişi. Evet, bir testini yapalım arkadaşlar. Ses kalitesine, desibeline bakalım. Mikrofon olduğu için arkadaşlar headset, telefon, konuşma olarak da telefonlarda bu ürünü kullanabiliyoruz. 3,5 milim jacklı telefonumuzda telefonlarımız için kullanabileceğimiz bir ürün. Evet, şimdi Arkadaşlar, gerçekten inanılmaz kaliteli bir ses dinliyorum şu anda. Basları, tisleri hepsi bir arada. Yani müziği en derin ruhumda hissedebiliyorum şu anda. Bir desibeline de bakalım. Telefondaki desibelimize de bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 85 desibel, 80 gibi veriyor ve kaliteli bir ses veriyor arkadaşlar. Yani müziği tadında dinleyebileceğiniz bir ses kalitesi veriyor. Oldukça şık, güzel bir ürün. Şöyle gramajına da bakalım. Bakabilirsek arkadaşlar. 130 gramda bir ürün ağırlığı var. Tekrar bir başka kutu açılışında, başka bir tanıtımda görüşmek üzere arkadaşlar.